Tabii baba, sen merak etme.
Heh.
İnsan ne çabuk alışıyor. Sanki yıllardır evli gibiyim.
Yalan da olsa güzel bir yalan oldu galiba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Aa, hoş geldin.
Ne o, kutlama mı var, pasta filan?
Muhsin amcacığım, hani Kerem'in bir projesi vardı ya, kendi markamızı yaratmak istiyordu. İşte ben o projeyi yukarıya onaylattırdım.
Aa.
Bu müjdeli haberi verirken de belki küçük bir kutlama yaparız diye düşündüm.
Hadi bakalım.
Ay ne güzel düşünmüşsün değil mi Kerem?
İyi düşünmüş.
Çok düşüncelidir kendisi.
Hadi keselim o zaman pastayı.
Hadi Kerem gelsene keselim.
Kızım sen onu şuraya getir. Kerem'in projesi olduğuna göre pastayı da Ayşe kesecek. Modamu'yu açarken pastamızı Yelda kesmişti. Şimdi de Ayşe'nin kesmesi gerekiyor. Hadi bakalım. Kızım sen de ayakta kalma. Otur şöyle. Gel, gel, gel şöyle otur.
Teşekkür ederim Muhsin babacığım. O zaman Kerem'in yeni projesi herkese hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ben Kerem'e inanıyorum. Abisi Samet'le birlikte Modamu'yu çok yükseklere çıkaracak. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Kızım al sen de pastayı, yemekten sonra servis yaparsın. Ceyda aç mıydın kızım sen?
Yok Muhsin amcacığım, ben yedim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ah iyi.